Bu dersimizde kaydetmiş olduğumuz proje dosyalarımız üzerinde ses özellikleri bakımından ne gibi temel düzenlemeler yapabiliriz? Kısaca bundan bahsedelim. Daha önceden masa üstüne kaydetmiş olduğumuz proje dosyamızı çalıştırıyoruz. Çalıştırdığımız bu proje dosyamız karşımıza Camtasia video düzenleme arayüzünde açılacaktır. Açılan bu arayüzde de görüleceği üzere Track bir katmanı üzerinde iniş çıkışlardan videomuzun ses özelliği barındırdığını görebiliriz. Videomuza ait bu ses özelliği üzerinde değişiklikler yapabilmemiz için sağ tarafta bulunan özellikler penceresinin aktif olması gerekiyor. Bu pencereyi aktif edebilmemiz için videomuzu Canvas diye tabir ettiğimiz bu ekrandan veya Track bir katmanı üzerinden seçmemiz gerekiyor. Videomu Canvas üzerinden seçiyorum. Videomu seçtikten sonra sağ tarafta özellikler penceresinin açıldığını göreceğim. İlk seçenek daha önceki dersimizde de görmüş olduğumuz gibi görsel özellikler penceresiydi. İkinci seçenek ise ses özelliklerinin olduğu panel. Ses özellikleri paneline geçiş yaptığım zaman karşıma çıkan ekranda Gain özelliğini azaltıp arttırırsam aşağıda da görmüş olduğunuz gibi ses özelliği üzerinde de ses dalgalarını azaltıp arttırıyorum. Yani videomdan elde etmiş olduğum sesi arttırıp azaltıyorum. Gain özelliğini kısıyorum. Play butonuna basıyorum.
Teknik ölçülerine bağlı kalmadan görsel olarak yaklaşık değerler.
Görmüş olduğunuz gibi ses azaldı. Gain'i sıfıra çekiyorum. Videomdan tamamen sesi temizlemiş oldum. Arzu edilirse bu şekilde dışarıya kaydedilip daha sonra seslendirme de yapılabilir. Veya sesi tamamen arttırıyorum. Şu parçayı ve aşağıdaki ayakları daha sonra. Evet, görmüş olduğunuz gibi buradan gain özelliği vasıtasıyla sesi azaltıp arttırabiliriz. Bunu buradan yapabileceğimiz gibi katmanımız üzerinde beliren yeşil alanda da bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Yeşil alanın üzerindeki çizgiye basılı tutup aşağı yukarı hareket ettirerek de sesimizi arttırıp azaltma imkanına sahibiz. Videomuzdan dışa aktarım işleminde stereo ses alacağız. Bunu monoya çevirmek istiyorsanız, mono ile karıştırmak istiyorsanız o zaman Mix to Mono seçeneğini de seçebilirsiniz.